Selamlar dostlar. Bugün karşınızda bir Minecraft serisiyle beraberim. İlk bölümümüz umarım hoşunuza gider. Ne yapıyoruz abi peki? Bugün başlayacağımız serinin adı arkadaşlar Ultra Hardcore. Bunun sebebi şudur. Şimdi biz oyun ayarlarından birkaç şeyi değiştireceğiz. Öncelikle hard modda oynayacağız. Komple hile falan yok zaten. Default'ta kalsın abi. Aa, bonus chest'e de gerek yok. Ne gerek var? Game Rules'a gideceğiz şimdi abi. Burada da Regenerate Health denen bu şeyi kapatacağız. Ve de şimdiden canımın acıdığını hissediyorum abi. Ne demek bu? Yemek yediğimizde canımız dolmayacak demek arkadaşlar. Tamam mı? Bu birinci olayımız. Bu olayımız hemen açıklıyorum bizlere. Her öldüğümüzde abi. Normalde hardcore'da nasıl dünya kayboluyor ya. Ben şimdi olur da öylesine böyle saçma sapan bir şeye ölürsek dünyanın kaybolmasını istemiyorum. Şöyle yapacağım. Edindiğim tüm itemleri önceki hayatımda yakacağım abi. Olur da ölürsek. Yere koyduğum şeyler kalacak yani. Binalar falan onlar kalacak. Gidip evimi yakmam yani ama aa, bütün itemleri yakacağız abi. Bu şekilde düşünüyorum. İyi bakalım. Shader'ımız var abi. Optifine'ımız var. Oyun gayet güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Aa, demin yaptığımız ayardan dolayı abi bizim canımız ne yaparsak yapalım dolmayacak yemek yediğimizde. Nasıl doldurabiliriz peki canımızı? Yani sonsuza kadar hasar mı yiyeceğiz? Abi şöyle yapmamız gerekecek. Ya gideceğiz altın elma yiyeceğiz. Golden Apple. Ya da gideceğiz iksir yapacağız canımız dolsun diye. Bu noktada tabii ölüp ölüp durabilirdik. Canımız her azaldığında intihar ederdik açıkçası. En mantıklısı olur. Ben arkadaşlarımla bunu bir serverda oynamıştım. Onlar bunu yapmışlar. Ben scoreboard'da kaç kere öldüğünü yazıyordum insanların. Hani utanırlar diye, anladınız mı? <laughs> Durmadan ölmekten utanmadılar arkadaşlar. Canım full olsun deyip adam intihar ediyordu yani. Bu noktada bunu da yapamamamız için bütün itemleri de yakma sözünü ben size verdim. Tamam mı? Yalanımız olmaz abi. Ben zaten bunu keyfim için yapıyorum açıkçası. Bu şekilde şimdi o zaman abi başlayalım Minecraft oynamaya. Chill bir şekilde oynayacağız yani böyle ağzımız köpürerek tryhard oynamayı düşünmüyorum. Minecraft sonuçta ne kadar tryhard oynayabilirsin ki? Ama bu noktada yani birazcık daha dikkatli oynayacağız. Çok salakça da oynayamayız çünkü canımızı doldurabilmemize daha çok var. Yani benim ne altınım var, şu an ne elmam var, değil mi? Bu şekilde. İksir yapabildiğimizde açıkçası oyun bayağı kolaylaşacak. Bu noktadan sonra artık aa, neye ölürüz bakacağız. Bu şekilde arkadaşlar, umarım hoşunuza gider serimiz. Aa, hoşunuza giderse de daha çok bölüm istemeyi unutmayın. Minecraft izlenir mi bilmiyorum. Biz sonuçta Hoi dört ve LoL kanalıyız yani ama ne bileyim böyle rahatlatıcı videolar da bazen güzel geliyor bana açıkçası. Umarım hoşunuza gider. Evet abi. Yine kese kese yapacağız. Çünkü ben bu özelliğini seviyorum O B S'in. Boşu boşuna her an konuşmak zorunda kalmıyorum. Daha az boş yapıyorum böylece. Videonun seyir zevkini de arttığını düşünüyorum. Hadi bakalım. Ben gideceğim şimdi birazcık etraftan yemek toplayacağım. Elma bulmaya çalışacağım birkaç tane. Ondan sonra da abi aslında amacımız madene inmek olacaktır.
Bu ilk bölümün sonunda ben en azından bir demir setimiz olmasını isterdim açıkçası. Gördüğünüz gibi bir yatak da çözdük kendimize şu anda. Bunları kestiğimizde. Evet abi, ben birazcık oynayayım, gelir dönerim sizlere. Tabii bu başlangıç biyomu aslında bizim için güzel olmuş. Çünkü her yerde bu oak tree'lerden var. Bunlardan elma düşebiliyor biliyorsunuz yapraklarından. Bütün her şeyini kestiğimizde. Umarım birazcık düşer yani. Bak şurada bir tane gördüm mesela. Niye elma arıyoruz? Çünkü altın elma yapacağız abi. Canımız olmuyor ya. Bundan elma çok lazım bize. O yüzden bu şekilde yani. Ben bunlardan birkaç tanesini böyle kesip ondan sonra elma düşmesini bekleyeceğim. Bayağı bir et de topladım abi. O yüzden artık yavaştan madene de inebiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ve de taş aletlere geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane elmamız da oldu. Evet abi, güzel. Bu arada oyunun difficulty'sini de hard'a direkt kilitleyebiliyormuşuz. Kilitledik abi o yüzden. Haydi bakalım. Evet dostlar, öldürdüğümüz koyunlar ve havanın kararmasıyla beraber Galatasaray yatağıma yatıyorum. Yatalım güzel uyuyalım. Kendimize gelelim. Eleman bütün gün çalıştı. Evet abi. Gördüğünüz gibi üç tane elmamız oldu. Fena değil. üç elma açıkçası yirmi yedi tane altın bulmamızı gerektirir. O yüzden kötü değil yani herhalde bence. Ya elma gerekirse çıkar buluruz ya. altı kalp demek. Hop, dördüncü elmamız. Çok güzel, çok güzel. Peki moruk, ben artık madene iniyorum. Ben kazmaya başlayacağım abi. Hadi bakalım. Evet abi, madenimize şöyle bir giriş yaptım. Açıkçası çok güzel durmuyor ama önemli değil. Aşağıya doğru kazacağız abi. Hızlı bir şekilde kömür bulsak güzel olur. Çünkü ben bir şey göremiyorum. Vay, lapisle demiri aynı anda bulduk abi. Biraz acınası bir durum ama ben odun kömürü yaptım. <laughs> O kadar çok kömür bulamadık ki yani odun kömürü gerekti. Torçladım abi arkamı da. Böylece hasar yememizi minimal hale getirdim. Yani olabildiğince hasar yemeyiz diye umuyorum. Abi mağara gezmek çok optimal olmayabilir bizim şu an yaptığımız şeyle. Açıkçası o yüzden strip mine, yani dümdüz kazsak daha iyi olabilir gibi düşünüyorum açıkçası. Bakalım, demir bulmamız çok iyi oldu yalnız. O demirlerle şimdi şeyler yaparız. Aynı zamanda istediğim yüksekliğe geldiğimde de daha fazla torç koymama da gerek olmayacak. Zaten elimde taşıdığımda etrafıma ışık çıkarıyor Optifine. O yüzden o da güzel olur yani. Tamamdır abi. Bu taşı gördüğünüzde azıcık daha kazıyorsunuz. Bu taşların olduğu mekanda strip mine yapabilirsiniz abi. Ben bu şekilde biliyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Birazcık daha inelim ki sadece bu taştan olsun. Lav sesleri geliyor duyduğunuz gibi. Buralarda büyük mağaralar bulacaksınız abi. Normal oynuyorsanız ben o mağaraları kesinlikle gezin derim. Ama biz bu noktada tabii ki hasar yememeye çalıştığımızdan Mağaralara çok bakamayacağız. Olsun, ben zaten strip mine severim. İyidir. Böyle bir eksi beş falan böyle bir ünlü bir şey inelim. Tamamdır moruk. Şimdi burayı böyle biraz bir açacağım. Sonrasında abi buradan çeşitli delikler açacağız. Burada böyle bir küçük bir base'imiz olsun zaten. Amacım bu olacak yani. Açıkçası bu noktada kömür de bulamadığımız için birazcık daha odun kömürü de yapabiliriz. Kullanırız. Bakın demir bulduk burada, ne güzel. Evet abi, buralarda elmas da çıkar, demir de çıkar, kömür, her şey çıkar ya, altın da çıkar. O yüzden bu yükseklikte kazabilirsiniz gönlünüzün istediği kadar. Bakın bir mağara bulduk mesela. Ben oraya girmem aga. Yani mekana bak. Mekan kötü duruyor açıkçası. Peki abi. Torçu bir yere bir koyalım. Gözümüz en azından ışık görsün. Peki abi, ben bir hazırlık yapayım. Bu da bakır bu arada. Hiçbir işe yaramıyor. Kazmanıza gerek yok. Bu şekilde abi böyle bir delik kazdık. Yukarıda da kapımız var. Evet abi, hadi bakalım. Evet abi, bir chest de yaptım hemen. Bunun içine gereksiz eşyalarımızı koyduk. Şu anda maden maceramızda işe yaramayacak olan şeyleri. Abi şimdi peki öldüğümüzde bütün eşyalarımızı yakacağız dedik. Chestlerdeki eşyalara ne olacak? Bunu yorumlarda sizin seçmeniz için bırakıyorum. Onu da ben seçmeyeyim. Gördüğünüz gibi iğrenç mağara sesleri de çıkıyor. Yemek pişirdim abi birazcık da. Haydi gidelim artık ya. Bir tane de elma alayım abi yanıma. Olur da altın bulur da buraya geri gelmekte zorlanırsak. Şu şekilde tek blokluk kazmayı hedefliyorum. Buraya geri gelişimiz birazcık zor olabilir ama. Ondan hemen şu koordinatların bir resmini çekelim. Gerçi kırk beş eksi beş yüz. Çok da hatırlaması zor değilmiş ama chat'e de yazayım şöyle. İyi abi, hadi bakalım madene gidiyoruz. Böyle. Bu şekilde bakın tek blokluk yerde kazabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle olunca elinizde ne torç koyma gereksinimi oluyor, ne işte ne bileyim canavar doğması gibi bir ihtimal var. Hem de şöyle bir matematiği var olayın. Bir blok kazdığınızda iki blokluk yerde kazıyorsanız tek blokta kaç tane bloğu uncover etmiş oluyorsunuz? Kaç blok ortaya çıkarmış oluyorsunuz yani bir düşünün. Örneğin mesela alttaki blok kırdığınızda gördüğünüz gibi elmas bulduk. dört blok görüyorsanız şimdi bir, iki, üç, dört, beş blok görüyoruz abi. O yüzden pickaxe'i maksimum kullanabilmek için böyle yapmanız daha mantıklıdır. Şimdi dostlar bu elmasları kazmak lazım. Ancak yani biz de enayi değiliz değil mi? Benim şimdi bunların yanında bir fortune koymam bunlardan daha fazla çıkarabilmemi sağlardı. Tabii elmasları hiç kazmadan fortune'u nasıl bulacağız? O da ayrı bir soru açıkçası ama belki de bunları kazmalıyız ya. Normalde fortune'lamaya bekletirdim bunları da. Başka kimse yok serverda. Tek başıma oynuyorum. O yüzden bunları en azından kazmamız gerekiyor.
üç tane lazım. Mesela bu ne için lazım? Enchanting Table için lazım. Bir tane daha, pardon şey, pickaxe için lazım. üç tane ikinci Enchanting Table için lazım. Tamam. Bu da abi artık bir taneyi de Fortune'layamayacağımız için lazım. <laughs> Onun için Fortune bulamam. Kusura bakmasın kimse. Tamam. Bundan sonrakileri ama bekletebiliriz. Fortune'da daha fazla çıksın diye. Buradan elmas çıktığını hatırlamamız için buraya torch koyuyorum. Evet abi. Çok güzel oldu. altı tane elmasımız oldu. Ben bunu gideyim hemen bırakayım hatta. Olur mu? İyi olur. Aynı zamanda dostlar böyle taktik maktik konuşurken şunu da söylemiş bulunayım. Şimdi buraya geri gittim ya. Yürüdüm geldim, bakın elmas pickaxe yaptım bir tane. Olabildiğince upuzun böyle dümdüz gitmemiz aslında bizim çok da avantajımız olmayabilir. Bu noktada böyle sağı solu mesela böyle birkaç blok kazıp bir şey var mı diye gördükten sonra örneğin burada bak demir varmış. Demirleri alırız. Hızladık bunları bakın. Bunları da aslında fortune'larsanız daha çok çıkıyor da şu an daha demir setimiz de olmadığı için şu anda daha o işe girişemeyeceğim. Yani buraya baktık, orada bir şey yok zaten. Şimdi de asıl rotamızdan dümdüz devam edeceğiz abi, birkaç blok. Canım bir daha istediğinde bir sağ sol yapacağım yeniden. Bakalım neler varmış hesabından. Bu şekilde yani. Bu şekilde kazmaya devam ediyoruz dostlar. Maden ben çok severim yapmayı. Her zaman böyle köstebek gibi oynamışımdır bu oyunu. Ama yani maden de bu oyunun önemli bir kısmı. Minecraft arkadaşlar. Önce mine'liyoruz sonra craftlıyoruz. Yanlış mıyım? Şu elmas pickaxe nasıl geldi envantere? Değil mi? Bu olaylar önemli. Neyse abi ben biraz kazıyım. Sizi sıkmayayım çok. Bakalım önemli bir şey olursa dönerim. Evet dostlar, sizler için şöyle bir grafik de buldum bu arada. Kendim için buldum da sizlere de göstereyim. Demir bakın eksi onda varmış bayağı. Elmas birazcık daha aşağı inince çoğalıyormuş. Her şeyin olduğu bir yükseklikteyiz aslında. Kömür yokmuş sadece burada. Kömür o yüzden bulamıyormuşuz. Sıkıntı yok. Kömüre şu anda çok ihtiyacımız yok zaten de. Bu yükseklik fena değil gibi duruyor abi. Buradan devam. Niye buna baktım? Bir şey bulamıyorum çünkü. Ondan canım sıkıldı. Dedim ulan niye bulamıyoruz hiçbir şey. Bakalım videonun bereketi gelir mi? Bir şey bulur muyuz abi? Heyecanlı. Yok mu? Oo, bu taraftan. Bu yanlardan pek bir şey çıkamadı şu ana kadar. Rahatsız oldum yani. Bakalım abi, ilerliyoruz. Göreceğiz. Bir şey bulursak döneriz. Abi bir mağaranın tam içine girdi bu arada bu şey. Çok tatsız oldu ama ben de şimdi birazcık merak ettim açıkçası. Abi yok ya. Tamam. Ben buradan biraz uzaklaşsam fena olmaz. Beyze bir yürüyelim. Oradan başka bir yöne ilerleyelim.
Evet abi, şöyle yapacağız orada da. Base'e kadar geri yürümeye gerek yok. Ben şimdi buradan ilerleyeyim diyecektim ki biz yolumuzu kaybederiz o zaman net bir şekilde. O zaman base'e geri yürüyelim. Tamam, anlaştık. İlginç bir şekilde estetik oldu arkadaşlar bu tünelimiz. Tünelin sonunda bir tane torç var. Ona doğru yürüyoruz şu anda. Tüm bu kazdıklarımızın içinden. Ve ortaya koyduğumuz için bütün tüneller bu şekilde bu torça bakıyor olacak. Çok uzaktan bile böyle baktığınızda torçu görebiliyorsunuz zaten. Bak şunu çeksem. İlginç oldu abi. Hoş oldu. Bakalım yürüyoruz. Oh be, kendime geldim. Evet dostlar, resupply'ladık. Elmas kazmamızla beraber diğer kazmalarımızla yola çıkmaya hazırız yeniden. İlerliyoruz bakalım. Bayağı bir maden yapacağız yani. Ne oldu? Allah abi. Demir bulduk. Güzel. Çok demir lazım yalnız bize. Ulan da o kadar demir çıkmıyor. Ben kulaklığın sesini fullledim. O ses var ya. O kadar içimde hissettim ki yani o sesi. Korkunçtu. Peki abi. Bu şekilde bakın üstünüzü kapatabiliyorsunuz. Böyle devam abi. Biz böyle biraz daha yürüyeceğiz. Bakın videonun bereketi dedim demin. Gerçekten de demirler yağıyor. Çok şükür. Peki abi. İlerleyelim. İlk altınlarımızı bulduk dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım kaç tane? sekiz tane mi yoksa? sekiz tane. Harika. İlk altın elmamız arkadaşlar. Mükemmel oldu bu açıkçası. Hiç hasar yemedik zaten şu saate kadar ama yani yakında yersek gerçekten çok güzel oldu bu. Ama bu şekilde de kendimize getirdik onları. Süper abi. Bir tane de altın elmamız oldu. Hadi buraya da bir torç başlayalım. İlk altınımızı bulduk çünkü. Şöyle bir teknik geliştirdim bu arada dostlar. İki blok. Şimdi bak birinci blok bu. Bunu zaten sağdan gördüğümüzü biliyorsunuz. Bu bloğu mesela göremiyoruz. O yüzden şurayı kazıyorsun abi. Hem kazdığın yerdeki blokları kazmış oluyorsun hem de bu bloğu da görmüş oluyorsun. O yüzden aslında iki boşluk sonrasında yeniden sağ sol yapmak bütün alanı taradığımız manasına gelir. Bu da kötü bir şey değildir herhalde. Sonuçta çünkü öbür türlü biz sadece dümdüz kazacağız bu şekilde ve sadece bir tane X, Y artık ne koordinatıysa ona bakıyor olacağız. O da çok işimize gelmez açıkçası. Küreğim varmış benim. Bekle kaz mesela bunları baba. Örneğin bu şekilde hızlı kazılan bloklarda da genel böyle bir alan araması yapmak da fena fikir olmayabilir. Genelde bu şekilde demir buluyorsunuz biliyorsunuz. Gravel'ın yanında demir çıktığından değil de Gravel'ı kazması kolay ya. Lan demir bulması yanında imkanlı oluyor. Oğlum bulamasak da en azından flint alıyoruz abi.
Bu şekilde kürek yapmamız da iyi olmuş oldu. Taş kürek bile canavar gibi. Böyle yapalım. Hop. Az kalsın kalkıyorduk ayağa. Büyük sıkıntı olmaz da mesela odunun bittiyse büyük sıkıntı. <laughs> Yani daha önce yaşamışlığım var. Bir kalkıyor eleman, diyorsun ki hayda. Nasıl oturacağız geri? Olmaz abi, kötü olur. Tamamdır. Hop, şuradan niye damlayalım. Evet abi, kazmaya devam. Maşallah çok fazla altın çıktı abi buradan. İki tane vein yan yana bulduk galiba. Gerçekten oldukça güzel oldu. Oha, hala devam ediyor. Böyle bir şey var mı? Abi diyeceksin sen mi koydun bunları? Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Hile yok çünkü oyunda. Hard modda açtık. Hile falan yok abi. Gördüğünüz gibi bir sürü altınımız oldu. Bunları da yavaş yavaş kendimize doğru getirdik. on dokuz altın, ikinci altın elmamız oldu. Süper oldu abi. Evet, böyle devam. Hadi bakalım. Abi aklıma bir şey geldi. Oyuna bir mob ekleseler böyle Minecrawler falan, böyle rastgele bir isim uydurdum şu an. Köstebek bile olabilir. Böyle birlik tünellere spawn olsa veya girse bir şekilde böyle. Arkama bir baksam böyle bununla bir karşılaşsam var ya, o kadar korkarım ki hasar vurmasına bile gerek yok. Sadece orada olması bile derim ki oha bu neymiş. Ses de çıkarmayacak abi, böyle sessiz bir şey. Arkadan böyle tünelinde gezecek senin. Gerçekten korkunç olur. Birlik tünellerde hiçbir şey doğamaması gerçekten buzu bayağı O P yaptı bu strateji yani, takılıyorum şu an sadece. Gördüğünüz gibi yalnız ama sesler geliyor. Hem duyuyorsunuz hem görüyorsunuz. Ben altyazıyı da açtığım için harbiden gördüğünüz gibi. Aa, mağara var demek ki abi yakınlarda. Sıkıntı demek bu. Mağara biz sevmiyoruz biliyorsunuz bu yeni şeyimizde, yeni modumuzda. U H C abi, Ultra Hardcore. Bakalım ya, arıyoruz bir şeyler de zar zor çıkıyor yani, çok çıkmıyor açıkçası. Bunu birazcık nerflediler ya. Eskiden daha çok çıkardı böyle dümdüz kazdığınızda. Artık bakın ara ara lapis falan çıkıyor. Lapis de iyidir tabii ki, çok şükür. Lapise bir şey demiyorum. Lafım yok ama keşke daha çok çıksa yani, değil mi? Noktada düşüncem bu şekilde. Şu an her şeyin çıktığı yerde kazıyoruz bir de. Demin gösterdiğim grafikte görmüşsünüzdür. Aslında optimal olan yerlerde arasak muhtemelen aradığımız şeylerden daha çok buluruz. Şu an her şey lazım olduğu için direkt indim kazıyorum açıkçası. Bakalım abi, tak diye şu mağaraya girmeyelim de. Asıl korkum o olur açıkçası. İlerliyoruz. Taf denen şey abi hiçbir şey yaramıyor. İçinde bir şey de çıkmıyor açıkçası. Birazcık denedim.
O yüzden onu kazmanızı tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, geri dönüş yolumuz başladı. <laughs> Mağaraya geldik çünkü. Gidiyoruz. Kadim torça doğru ilerliyoruz. Evet abi, can sıkıntısından taktiklerim çoğalıyor. Alakasız bir yöne doğru kazdım. Şimdi birazcık şu tarafa doğru kazacağım. Örneğin şu kadar gidebiliriz mesela. Kazma kırıldı. Şimdi tak dönüyorum abi geri. Ne olmuş oldu? Buraları göremeyecektik. Buraları da görmüş olalım. Değil mi? Belki burada bir elmas vardır kaçırdığımız. Bakalım abi, geri dönüyorum şu an base'e doğru. Evet dostlar, Minecraft Ultra Hardcore serimizin ilk bölümü işte burada son buluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bayağı eğlendim abi. Bakalım sonraki bölümlerde daha da gelişmeyi, asıl büyük hedefleri başarmayı umuyoruz. Bu bölüm demir set yapacağız demiştim. Bir de altından kask yaptım kendime. Flex olsun diye. Çünkü altınlar lazım bize normalde biliyorsunuz. Elma yapacağız. Elimde de iki elma varmış. Gayet güzel. Diamond pickaxe'imiz de var abi. Bir iki tane daha diamond bulmamıza bile gerek yok. Çünkü aslında zaten elimizde üç tane daha var. Onunla da enchanting table yaparız. Gayet temiz abi. Ben gidip obsidian kazmalıyım bu saatten sonra. Sonrasında da artık ev mi yaparız, takılırız açıkçası. Birazcık daha elmas bulmak isteriz ama önce Fortune üç olsa daha temiz olur açıkçası. Ondan o işi o zamana bırakırız. Şimdilik ise kendinize iyi bakın. Serinin devam etmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer serilerimize de devam edeceğiz bu arada. Bu onları bloke etmeyecek, merak etmeyin. Ben bu oyunu her türlü oynayacaktım. Sizlerle de böyle güzel bir seriyi paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. İyi günler diliyorum hepinize. Bay bay.